Şehir içerisinde zaten yaklaşık on bir kilowatt saat civarında tüketim yapıyor otomobil yüz kilometrede. Yani aslında şehir içerisinde iki yüz kilometrelere varan bir menzile sahip oluyorsunuz. Herkese merhaba, ben Selman. Bu videoda sizlerle şarj edilebilir hibrit Seat Leon'u inceleyeceğiz. Uzun zamandır içten yanmalı motora sahip bir model incelememiştim fakat aslına bakarsak aynı zamanda elektrikli bir tarafı da var. O yüzden epey de merak ettiğim bir modeldi. Ülkemizde özellikle bir evin bir otomobili olduğu şartlarda hem elektrikli şehir içerisi ağırlıkla kullanıldığında çok daha tasarruflu ve elektrikli araç deneyimini yaşatan, hem de uzun yola çıktığınızda batarya ve şarj kapasite problemleri yaşamadan uzun yolda da basa basa ilerleyebileceğiniz bir seçenek aradığınızda tercih edebileceğiniz güzel seçeneklerden biri haline alıyor aslında şarj edilebilir hibritler. Acaba öyle mi peki? Gelin biraz daha detaylı anlatayım. Öncelikle otomobilin biraz boyutlarından, tasarımdan bahsedeyim. Ardından da şarj edilebilir hibrit özelliklerine ve sürüş özelliklerine de değineceğim. dört otuz altı uzunluğa sahip, bir yetmiş dokuzlukta genişliği bulunuyor. Aks mesafesi de iki metre altmış sekiz santim. İçeride geniş bir yaşam alanı sunuyor. Bagaj kapasitesini birazdan göstereceğim. Şarj edilebilir hibrit dedik. Aslına bakarsak bu model fiyatının da aslında üst seviyeye çıkmaması için anladığım kadarıyla vergi diliminde normal modele kıyasla biraz daha düşük donanım seviyesiyle geliyor. Mesela Eco L E D olarak adlandırılan farlara sahibiz. O imza L E D tasarımı yok açıkçası, çok seviyordum onu. Keşke bu modelde de olsaymış. Ama işte hibrit tarafında yüzde otuz Ö T V dilimiyle birlikte aslında normal Seat Leon parasına şarj edilebilir hibritini satın alıyorsunuz. Yurt dışındaki fiyatlara kıyasladığımızda mesela normal modelle şarj edebilir hibrit arasında ciddi bir fiyat farkı var. Çünkü bu otomobil içerisinde brüt yaklaşık yirmi beş kilowatt saat kapasiteli bir batarya var. Yani bir elektrikli otomobilin yarısı kadar batarya var aslında. Elektrik motoru ve diğer mekanizmaları da dahil olduğunda fiyat haliyle artıyor. Fakat yüzde seksen değil yüzde otuz Ö T V ile geldiği için aynı fiyatları aşağı yukarı normal modelle satın alabiliyorsunuz. Donanım seviyesi de tabii buna karşılık biraz da düşmüş o fiyat seviyesinde limitte tutabilmek için anladığım kadarıyla. Arka tarafa geldiğimizde de boydan boya stop tasarımını görüyoruz. Güzel bir arka tasarım var açıkçası. Hem Cupra modellerinde hem de zaten Seat tarafında tercih edilen normal modelden farksız bir tasarım var. Ve burada bir F R donanım paketi de var bu modelde. Ee, onun içerisinde de dışında da farklı farklı görüyoruz. Gerçekten güzel detaylar eklemiş otomobile. Bagaj manuel dedik. Bagajı bu şekilde elimizde açıyoruz. E, tabii bu otomobilde hibrit seçeneği olduğu için bagaj kapasitesi normalin yüz litre yaklaşık biraz daha altında iki yüz yetmiş litrelik bir bagaj kapasitesi var. Yani diğerinden ne farkı var onu söyleyeyim. Normalde bir alt seviye daha vardır. O alt seviyeye sahip değilsiniz.
E, tabii şöyle baktığımızda yine derli toplu güzel eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Fakat büyük valizleri koymak istediğinizde burada ihtiyaç duyulan derinliğe sahip olamayabiliyorsunuz. Böyle bir handikapı söz konusu olabilir. Onun haricinde gündelik işlerinizi, eşyalarınızı yerleştirmek istediğinizde çok problem olacağını düşünmüyorum. Burada da kırk litrelik bir depo kapasitemiz var. İçten yanmalı motorumuzu besleyen benzinimizi buradan doldurabiliyoruz. Motorunu da göstereceğim birazdan. bir nokta beş litrelik içten yanmalı alıştığımız Volkswagen grubu motoru bulunuyor. Ön tarafta da erişimi kolay bir yerde şarj portumuz bulunuyor. Şimdi bu modeli hem A C hem de D C olarak şarj edebiliyorsunuz ve hızlar da güzel. Bunu da sevdim. on bir kilowatt hızıyla A C olarak şarj edebiliyorsunuz. elli kilowatt hızıyla ise D C olarak şarj edebiliyorsunuz. Bu alt taraftaki portu da açtığımızda normal hızlı istasyonlarda aslında takıp bunu şarj edebilirsiniz. Ve hızlı bir şekilde dediğim gibi şarj olabiliyor. Brüt olarak yirmi beş kilowatt'a yakın bir batarya kapasitesi. Nette de yaklaşık on dokuz kilowatt saat kapasiteye sahip. Böylelikle de aslında şehir içerisinde daha da uzun menzillere ulaşabiliyor ama yaklaşık yüz otuz kilometrelik bir menzil size vaat ediyor. Birazdan da zaten e, otoban ve şehir içi karışık tüketim değerlerini de sizinle paylaşacağım. Bu arada otomobilin jantlarından da biraz bahsedeyim çünkü ben jantları çok sevdim. Tam olarak bir içten yanmalı otomobil jantı. Uzun zamandır da böyle jantları görmüyordum. Elektrikli otomobil test ettiğimden dolayı biraz da. beş kollu, derinlikli, güzel bir jant olduğunu söyleyebilirim. on yedi inç boyutunda bu arada. Çok güzel yakışmışlar gerçekten otomobile. Leon'un arka tarafına geldiğimizde burada da aslında güzel, yeterli bir iç yaşam alanı bulunuyor. Bir hatchback otomobille kıyasladığımızda özellikle. Hatta şöyle kapımı da biraz örteyim. Şimdi diz mesafesi benim boyum bir yetmiş, dolayısıyla ben zorlanmıyorum zaten ama bir seksen beşe kadar bence rahat seyahat edebilir burada. Baş mesafesi olarak da burada güzel bir oyuk yapılmış. Dolayısıyla rahat bir baş mesafesi sunacağını söyleyebilirim. Aynı zamanda L E D aydınlatmalarımız var. Dokunmatik kontrollü askılar, tutacaklar hepsi bulunuyor. Hoparlör sürücülerini de burada görüyorum ve aslına bakarsak özel bir ses sistemi yok. Bir marka ile çalışılmamış fakat çok iyi bir ses sistemi olduğunu söyleyebilirim. Yani güzel bir deneyim sunuyor kesinlikle. Birazdan zaten bu otomobille ilgili deneyimlerimi anlatırken daha detaylı da bu konuya gireceğim. Şimdi bir bardaklığımız var ve kol dayama çok güzel, yüksekliği de güzel ve deri döşemeye sahip olduğunu söyleyebilirim. Koltukların orta bölümlerine baktığımızda ise aslında burada da bir tekstil malzeme kullanılmış, kumaş. Bu da özellikle ısıtma ve soğutma fonksiyonu olmayan bir koltukta konforunuzu arttırıyor kesinlikle. Bence böylesi daha da güzel olmuş. Klima kontrolü var arka tarafta. Üçüncü bölge klima ve iki tane U S B portu da bulunuyor ve havalandırma menfezlerini de buradan kendiniz kontrol edebiliyorsunuz. Bunlar da özellikle arka taraftaki yolcular için <laughs> gerçekten önemli. Çünkü her modelde olmuyor bazen. Dolayısıyla burada, e, rahat edemiyor özellikle sıcakta veya soğukta. O yüzden bu da güzel olmuş. Kapı içi gözler de iyi bu arada. Onlar da geniş, onu da sevdim. Ve buradan arka tarafa erişim de söz konusu.
Toplayıp öne geçelim. Geldik Seat Leon'un iç bölümüne. Şimdi burada da içerisine baktığımızda aslında Cupra modellerinde de gördüğümüz iç tasarım hemen tanıdık geliyor. Çok güzel bir iç tasarım bence. Aynı zamanda bu dokunmatik kontrollerle herkes sevmiyor biliyorum ama çok daha sade ve şık durduğunu söyleyebilirim. Alışıyor musunuz? Kesinlikle alışıyorsunuz. Özellikle hızlı bir şekilde buradan ayarlamaları yapmak da güzel oluyor. Çok büyük, çok güzel bir ekran da var. Akıcı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Öyleyse hemen şöyle bir sol taraftan başlayayım. Şimdi dokunmatik far kontrolleri vesaireler var. Ayna ayarlarını buradan görebiliyorum. Aynı zamanda direksiyona geldiğimizde çok güzel F R logolu bir direksiyonumuz var. Yan tarafları da delikli, güzel gözüküyor gerçekten ve kırmızı dikiş detayları da epey şıklık katmış. Aynı zamanda kulakçıklarımız var. Bu otomobilde altı ileri D S G şanzıman var. Biliyorsunuz normalde yedi ileridir fakat bu modelde hibrit olmasından kaynaklı şarj edebilir hibrit. Böyle bir seçim yapılmış. Çok iyi bir deneyim sunduğunu yine her zamanki gibi söyleyebilirim. Hayalet kadranımız var fakat kadranın tasarımlarını çok fazla değiştiremiyorsunuz. Ben tamamen ortada kocaman anlık hızı görmek istiyorum. Mesela onu ayarlayamadım bir türlü. Bilmiyorum ben mi yapamadım ama böyle bir durum söz konusuydu. Bu F R donanım paketiyle birlikte işte beraberinde kablosuz şarj gibi opsiyonlar var. Burada güzel bir cam tavanımız var, perdeli. Açılabilir bir cam tavan. Ee, ön taraftakiler için özellikle güzel olduğunu söyleyebilirim. Dokunmatik kontrollerimiz yine her yerde devam ediyor. Auto hold var. Yüksekliği ayarlanabilir bir kol dayamamız var. İleri geri de ayarlayabiliyoruz. Bu koltuklar manuel ayarlanıyor tamamen. Dolayısıyla otomobile şöyle baktığınızda aslında günümüzde artık yavaş yavaş standartlaşmaya başlamış donanımları pek fazla göremiyorsunuz. E bu da biraz garip geliyor insana ama şöyle bir durum var. Şimdi Volkswagen grubu diyeceğim. Otomobilleri kullandığınızda hissettiğiniz o farklı bir deneyim vardır. En azından benim için var. Özellikle böyle bir deneyimi arayan kullanıcılar için de yine yeri ayrı bir otomobil olduğunu söyleyebilirim. Birazdan sürüşte detaylı anlatırım bunu da. O zaman bir de motoru göstereyim size. Kaputu kaldıralım. Hemen şuraya takıyorum. Şimdi burada alışkın olduğumuz bir nokta beş litrelik T S I motorumuz var. Turbo yüz elli beygir iki yüz elli Newton metre torka sahip. Fakat elbette bu otomobil her zaman aslında elektrik desteğine de sahip. Şarjı bitse bile aslında alt tarafta belli bir batarya kapasitesini tutuyor ve böylelikle de normal hibrit otomobiller gibi kullanmaya devam edebiliyorsunuz ve anlık olarak güç desteği vermeye devam ediyor. Kalkışlarda sürekli elektrikli kalkıp içten yanmalı motoru ardından devreye sokabiliyor gibi gibi böyle bir eşlenik çalışma durumu söz konusu. Böylelikle de yüz elli beygirlik motor elektrik motoru ile birleştiğinde ki elektrik motoru yüz küsür beygirin üzerinde güç üretiyor. İkisi toplamda iki yüz altı beygire ulaşıyor. sıfır yüz değeri de normal modele kıyasla yaklaşık bir saniye daha kısa, yedi nokta yedi saniyelik bir sıfır yüz hızlanma değeri de var. Normal modele kıyasla ağırlığının da iki yüz seksen kilo kadar fazla olduğunu düşündüğümüzde iyi bir hızlanma değeri sunduğunu söyleyebilirim. Vites geçişleri, otomobilin akıcılığı konusunda çok iyi zaten. Özellikle hibrit olmasından kaynaklı kırk sekiz voltluk mild hibrit modellerde de gördüğümüz yokuş aşağı inerken mesela motor kapatma özelliğiyle birlikte aslında çok akıcı şekilde süzülebiliyorsunuz ve epey bir tasarruflu gitmenize imkan tanıyor bu durum. Öyleyse hadi sürüşe geçelim.
Geldik şarj edilebilir hibrit Seat Leon'un sürüş bölümüne. Öncelikle biraz yol tutuşundan ve konforundan bahsedeyim. Yol tutuş konusunda alışkın olduğumuz o Seat Leon hissiyatını alıyorsunuz. Gerçekten keyifli, kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Ağırlık dağılımı olarak normal modele kıyasla biraz daha farklılık var. Daha da ağır bir model bu şarj edilebilir hibrit. Dolayısıyla minik bir fark var ama yine bu da çok güzel olduğunu, çok keyifli olduğunu söyleyebilirim. Güven veren bir hissiyatı var. Yolda gerçekten yüksek hızlara da çıktığınızda bu otomobil gidiyor, bu otomobilde uzun yol yapılır hissiyatına kapılıyorsunuz. Aynı zamanda yalıtım konusunda da çok başarılı. Özellikle hem yuvarlanma sesi hem de rüzgar sesi konusunda epey iyi bir yalıtıma sahip olduğunu söyleyebilirim. Yani bu da beni çok mutlu etti gerçekten. İşte otobanda yüz kırk kilometre saat hızla mesela standart limitlerde giderken çok rahat, çok konforlu, uzun süreler seyahat edebileceğiniz anlamını taşıyor. Koltuklarını da sevdim. Her ne kadar kumaş olsalar da konfor konusunda yandan tutmaları vesairesiyle çok güzel, çok konforlu olduğunu söyleyebilirim. Sıcak bir yaz gününde test ediyoruz. Ona rağmen çok da rahatsız etmiyor havalandırma olmama gibi durumlar. Çünkü kumaş zaten. Dolayısıyla bu konuyu da geçebiliriz. Biraz da yakıt tüketim ve performanstan bahsetmek istiyorum. Şimdi altı ileri D S G dedik. Aynı zamanda şarj edilebilir hibritle birlikte iki yüz altı beygire ulaşıyoruz ve totalde yedi nokta yedi saniyede sıfır yüz değerine sahibiz. Performans konusunda gerçekten güzel otomobil. Özellikle şehir içerisinde sadece elektrik moduyla da uzun kilometreler yol alabiliyorsunuz. Aynı zamanda tıpkı bir elektrikli otomobil gibi aslında kullanabilmenizi sağlıyor bu otomobili. Bu gerçekten çok avantajlı bir durum. Yani normal bir elektrikli otomobili mesela şehir içerisinde bir hafta boyunca kullanabiliyorsanız bu modelde aslında tek bir şarjıyla iki üç gün belki de çoğu kişi kullanabilir. Ve aslında yarım saatlik şarjla da yine hızlı istasyonlarda tekrardan bir o kadar kullanabiliyorsunuz. Dolayısıyla aslında şehir içinde elektrikli otomobilden farksız şekilde kullanabileceğiniz anlamını taşıyor bence. Bu da gerçekten çok keyifli, çok kullanışlı bir özellik. Hem vitesinizin yorulmasını engelliyor, vites ortadan kalktığı için çok daha uzun süreler aslında bu D S G şanzımandan yararlanabileceksiniz anlamına geliyor. Ve genel olarak da aslında destek olduğu için elektrik motoru yüksek hızlarda da her zaman aslında daha az vitesinizin yorulmasına ve bu tüm ekosistemin daha uzun vadeli olmasına katkı sağlar diye düşünüyorum. Elbette iki tane sistem var. Dolayısıyla bakım konusunda hem biraz maliyetler artabilir hem de uzmanlık isteyen, özellikle garanti dışında dışarıda bir serviste yaptırmak istediğinizde daha fazla uzmanlık isteyen bir otomobil olduğunu da söylemekte fayda var. Ama e, özellikle kendi yetkili servislerinde hiçbir problem yaşamadan tabii ki servis hizmetini alabilirsiniz. Burada endişeniz olmasın. E, Doğuş özellikle bu konuda gerçekten başarılı oluyor, Doğuş grubu. Aynı zamanda şeyden de bahsetmek istiyorum. Tüketimden de. Şimdi şu anda mesela bizim şarjımız bitti. Biz şu anda Edirne'ye geldik. Otomobili alalım, biraz da uzun yol testi yapalım diye. Yolda gelirken şarjımız bitti. Ve aslında bu yolun büyük çoğunluğunu sadece benzin motoruyla tamamladık. Fakat elbette normal hibrit modunda da çalışıyor. Yani şarj edilebilir hibrit gibi sadece elektrikli değil, karma olarak da çalışabiliyor. Dolayısıyla böyle durumda da yokuş aşağı süzülürken motorunu kapatıyor, yine elektrikle akıyor. Kalkışlarda yine elektrikle destek oluyor gibi gibi şekilde çalışıyor. Böylelikle de aslında Her zaman size ekonomik bir sürüş imkanı tanıyor bu şarj edilebilir hibrit altyapısı. Yakıta gelirsek onu da şuradan göstereceğim size. Sürüş bilgilerine gidiyorum. Bakın buradan uzun süreli diyelim. iki yüz kırk yedi kilometrenin ortalaması. Burada bu arada şarjımız büyük oranda bitikti. Yani yüzde yirmilik pil seviyesiyle yola çıkmıştık. Ve burada görüyorsunuz beş nokta altı litrelik yüz kırk kilometre saat hızlarla ilerlediğimiz hız durumu da söz konusu. Dolayısıyla aslında uzun yolda bile daha az güç tüketecek anlamına geliyor. Bu gerçekten çok sevindirici. Şehir içerisinde zaten yaklaşık on bir kilowattlık bir tüketim yapıyor. on bir kilowatt saat civarında tüketim yapıyor otomobil yüz kilometrede. Bu da çok etkileyici. Yani aslında şehir içerisinde iki yüz kilometrelere varan bir menzile sahip oluyorsunuz. E, karma tüketimde de yüzde otuz kilometre olarak vermiş marka. Aslında zaten yarım otomobil bataryasına sahip dedik. Dolayısıyla bu değerler de gayet e, alışıldık, normal beklendik değerler. Biraz da size sürüş güvenlik sistemlerinden bahsedeyim. Otomobilde şeritten çıkma uyarı sistemi var fakat aktif olarak şeritte ortalama sistemi bulunmuyor. Yani akıllı şerit takip özelliği bulunmuyor. Adaptif hız sabitleme özelliği de bulunmuyor bu otomobilde. Açıkçası olmasını kesinlikle istediğim bir e, sistem. Çünkü gerçekten özellikle hem uzun yolda hem de İstanbul trafiğinde çok ciddi hayat kurtaran hem de güvenlik anlamında da fayda sağlayan bir sistem. Bu da bulunmuyor. Fakat çarpışma uyarı sistemleri bulunuyor. Geri görüş kamerası var dedik. Ön arka park sensörleri var. Kör nokta uyarı sistemi bulunmuyor. Yani birkaç özellik videonun başına bahsettiğim gibi Ö T V limitinin üzerine çıkmaması için anladığım kadarıyla kısılmış. Fakat normal hız sabitleme gibi özellikler elbette bulunuyor. Hız sınırlama vesaire. Öyleyse Selman, son olarak senin fikirlerini merak ediyoruz. Anlat biraz derseniz. Açıkçası ben Volkswagen grubu otomobilleri çok seviyorum. Ben de bir Seat sahibiyim hatta. Ve hem malzeme kalitesi hem de otomobillerin yol tutuş hissiyatı, konforu, yalıtımı beni gerçekten çok mutlu ediyor. Her sürdüğümde de müthiş keyif alıyorum. Eğer siz de böyle bir kullanıcıysanız, aynı zamanda elektrikli otomobilleri de merak ediyorsanız, ben çünkü aslına bakarsak ben de çok seviyorum elektrikli otomobilleri ama özellikle uzun yola çıktığınızda halen daha belli problemlerle karşılaşabiliyoruz. Geçen mesela bir model test ediyordum. İşte şarj istasyonuna durduk. Biz yemek yemeye gittik. Fakat istasyonun uygulamasından bakıyorum. Allah Allah, araba şarjda değil gibi gözüküyor. Sonra tekrardan gittik kontrole. Evet, şarj istasyonu hata vermiş ve bizim otomobil şarjdan çıkmış. Yani böyle problemlerle karşılaşabiliyorsunuz. Bu da açıkçası sık sık uzun yol yapan insanları rahatsız edebiliyor. Dolayısıyla siz böyle problemler de çekmek istemiyorsanız, ben sıklıkla uzun yola gidiyorum, henüz daha geçmeye endişem var diyorsanız şarj edebilir hibrit bence güzel bir fikir olarak, güzel bir sistem olarak görünüyor. Elbette günün sonunda elektrikli otomobillere tamamen geçeceğiz gibi gözüküyor. Pazarda beklentiler bu yönde ama bugünün teknolojisini sorarsanız bence bu şarj edebilir hibritler gerçekten çok avantajlı. Hem e, uzun yolda hem de şehir içerisinde aslında her ikisini de sunan modeller. Siz de buna göre kararınızı verebilirsiniz. Ama ben gerçekten samimi şekilde söylüyorum. Hem bu otomobili kullanmaktan keyif aldım hem de şarj edilebilir hibrit otomobil olarak da güzel bir yere konumlandırdım. Çünkü sadece A C değil D C olarak da şarj edebiliyorsunuz. Farklı bir markada, farklı bir modelde E, sadece A C olarak şarj olduğundan dolayı normal istasyonlarda şarj edememiştim ve çok iyi deneyim elde edememiştim. Fakat bu modelde öyle değil. Bunu da sevdim açıkçası. Yani özetlersek bu otomobil güzel bir otomobil olmuş. Donanımsal birkaç tane eksikliği var belki. Onlar da olmasaymış kusursuz bir otomobil olabilirmiş diyebiliriz. Ben sevdim. Seat Leon şarj edilebilir hibritle ilgili son bir değerlendirme yapacak olursak, otomobil gerçekten benim çok hoşuma giden bir otomobil oldu. Özellikle Avrupalı otomobillere hakimseniz ve böyle bir deneyimi hayatınızda sürdürmeye devam etmek istiyorsanız, daha karakteristik bir yol tutuşu, daha karakteristik bir sürüş, çok kaliteli iç malzemeler, bunlara alışkınsanız ve bunu sürdürmek istiyorsanız, aynı zamanda ya bu elektrikli otomobiller neymiş, biraz kullanayım ama başıma da bela olmasın, ya şarjı da oydu buydu uğraşmak istemiyorum diyorsanız da işte o zaman tercih edebileceğiniz bence güzel seçeneklerden birisi haline alıyor. Sürüş kısmında zaten detaylı şekilde şarj edebilir hibritle ilgili deneyimlerimi aktarmaya çalıştım. Umarım yararlı olmuştur. Lütfen siz de düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Yakın zamanda ülkemize yine Avrupalı üreticiler tarafından farklı şarj edilebilir hibrit modelleri de gelecek gibi duruyor. Onlarla da ilgili deneyimlerimi sizlerle fırsat buldukça paylaşmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.